Wout Weghorst, Beşiktaş'ın yeni transferi. Ondan beklentin ne Ergin Aslan?
Beklenti, beklenti yüksek çünkü çok beklendi. Beklenti e, günü uzadıkça Beşiktaşların da böyle bir şeyi oluştu. Daha önemli bir hale geldi Weghorst gün geçtikçe ve büyük beklentilerle geldi. E, işin sonunda e, ya beklediğimize değdi deme olasılığı Beşiktaşların, ya bunu mu bekledik deme olasılığından çok daha yüksek bence. Bir kere çok güzel bir yere geldi. Müthiş bir ortama geldi. E, İstanbul İstanbul'un sıkıntılarına bu tarz adamlar hiç temas etmez genelde. Zaten hani maddi gelirin falan şuyun buyun üst düzeyde ise dünyada yaşanılacak en güzel kenttir İstanbul. Hiçbir sıkıntısına temas etmiyorsun. Şimdi Boğaz'da müthiş şölene çıkacak. kırk bin kişi, kırk beş bin kişi. Ee, hava yakaladığı zaman o taraftar gerçekten futbolcu için müthiş eğlenceye ve şölene döndürüyor yarışı. Ee, yaşadığı yer, tesisler. Yani çok güzel bir ortama geldi. Bir kere çok rahat edeceği kesin. Bir süre sonra bak Weghorst'ta konuş. Bu kadar niye düşündüğümü kendine sorar. Bilmiyor ya, normal yani, düşünecek, soracak, edecek. Buraya geldikten sonra görüyorsun.
Anlayacak nereye geldiğini.
Ee, tabii ki iyi takımlarda oynadı. Tabii ki hani Burnley falan bunlar Premier Lig, o hava bambaşka bir şey. Ama burada direkt şampiyonluk mücadelesinin içerisine attığı her golden sonra isminin böyle anons edilip arkadan Beşiktaş taraftarının kendisine yapacağı tezahüratlar. Premier Lig'de bu kadar çıkamazsın manşetlere. Şeyde İngiliz medyasında Weghorst'san orada başka rol, şey, rolleri kapıyorlar. Burada onları görecek, onların da tadını alacak. Bence çok doğru bir e, karar verdi Beşiktaş'a gelerek. Maaş üç, üç nokta iki üç, hep dün evvelsi gün de yazdım. Forvetten tasarruf olmaz diye. Arkadan yap tasarrufu. Çünkü konuşmazlar senin paranı işi çıkardıktan sonra. Mario Gomez de Van Persie aynı maaşı alıyordu. Kimse Mario Gomez'in maaşıyla konuşmaz.
Drogba.
Drogba'nın asla maaşı konuşulmaz. Yani yaptığı işlere baktığın zaman.
Yaptığı işe bakınca bence konuşulur.
Drogba'nın. Ben Drogba'yı
Bence konuşulmaz.
Galatasaray
konuşmam da
Gelmez ki.
performansı bence çok...
Falcao'yu konuşurum.
Falcao'yu konuşursun.
Falcao'yu zaten hani sabaha kadar konuşursun da
Van Persie'yi de konuşursun.
Van Persie'de biraz düşünmek lazım.
Drogba'nın da Drogba'nın efekti verdiği performansın çok üstünde.
Marka değeri kat. Bir de marka değeri kat.
Ya Drogba gelmiş burada forma
Marka değeri katar.
Ya
Ama Drogba,
giymiş ya.
topukla Real Madrid'e gol
Alakası var mı?
Drogba'ya ne kadar gerek
<laughs> Gol atmış
attı adam be
vardı?
ya.
kardeşim ya.
Fark etmez.
Daha ne yapsın abi adam?
Fark etmez. Üç tane maçını sayarız.
Topukla Real Madrid'e gol attı bak. Biz futbolun romantik tarafı falan değiliz. Biz biz futbolun ta kendisiyiz falan.
Hani ben de futbolun romantik tarafındayım bu arada. Ama Drogba'nın <laughs> efekti kendisinin verdiğinin çok üstündeydi. Onu da kabul etmek lazım.
Ee, işte Weghorst
Sneijder için bunu söyleyen Galatasaray'dakini tabii ki.
Galatasaray'dakini mi diyorsun? Ha yani genel kariyer ha yan
Yanlış anlaşılmasın, adam tarihin en büyük <laughs> forvetlerinden biri.
adam
Galatasaray performansı.
teşekkür et bana çünkü hani yanlış anlayabiliyorlar.
Drogba'yı gömdü.
Ben anladım senin ne demek istediğini.
Anladım. Kusura bakmayın yanlış anlayan varsa.
Ha ta, bravo.
Ben Drogba'nın çok büyük fanıyım.
Ha çünkü bir an acaba onu mu kastediyor diye ben bile düşündüm.
Yok, çok büyük fanıyım.
Ha muazzam bir adam.
Harika bir oyuncu. Ya Premier Lig tarihinin bence en iyi oyuncularından biri, tartışmasız.
Weghorst e, çok doğru bir tercih yaptı.
Boyu biraz yanıltmasın. Yani Salt Beşiktaş işte Ghezzal'dan orta gelecek, oradan orta gelecek, yükselik vuracak. Bu bir doksan yedi falan değil.
Yo yo farklı bir adamdı.
O da var. Ama mesela e, Beşiktaş'la adı geçtikten sonra daha dikkatli izlemeye başladım. Açıp ne yapıyor, ne ediyor, ne yapmış, ne etmiş. Yani sen daha hakimsin oraya Kerem. Yani adam eksiltme özelliğiyle de para kalkma özelliği falan var yani.
Orta sahada top kapıyor adam.
Ha. Bu, bu, topla füle, füleli
Orta sahaya gelip top kapıyor.
Yok, dünyanın en iyi takım savunmasına yardım eden santrforlarından biri.
gitme özelliği var. Tam tam sever bu tarz hocalar, sever.
Dünyanın en iyilerinden biri bu konuda.
O yüzden ben hani e, opsiyonu biraz yüksek tabii. O zorunlu değil ama e, on milyondan bahsediyor ama zorunlu değil.
Ne kadar?
Burnley e, orada kalırsa Beşiktaş'ın tekrar kiralama e, şeyi var, hakkı var. Üste çıkarsa zaten e, bonservis bonservis işleri devreye girecek. Yaşı kırkın üzerinde olanlar Ferdinand'ı unutamaz. O bir yıldır gelip gitmiştir.
Evet.
Daha genç olanlar da Mario Gomez diyecektir. Yani sanki işin sonunda damakta ciddi bir tat bırakarak, e, güzel de bir hikaye bırakarak Mayıs ayında bir şeye gidecek, hikaye gidecek gibi görünüyor. Çünkü burada iyi performans gösterirse
Şampiyonluğa gidecek gibi mi görünüyor?
yani
Onu mu demek istiyorsun?
ya ikinciliğin başarısızlık kabul edildiği bir ülkede ki ben orada orası da değilim.
Yerde. Evet.
İkincilik de önemli bir başarıdır bence. Ee, tabii bir de bireysel ne bıraktığı ne yaptığı önemli. Şimdi Beşiktaş belki şampiyon olamayacak, iki go- ikinci olacak. Adam yirmi üç gol atacak.
Hı hı.
Bu Burnley'e birisinin çıkıp al sana kardeşim serbest kalma bedeline Beşiktaş belki veremez ama şimdi bir takım çıkacak diyecek ki Fransa'dan, Almanya'dan, İngiltere al sana on milyon euro diyebilir gibi hatırlanabilir.
Yani Sörloth'un hatırlandığı gibi hatırlanabilir.
Ee, şey ya üç tane antrenörünü beraber getirdi. Beraber şu an çalışıyor. Birkaç gün sonra da Avusturya'ya kampa getirecek.
Zengin adam yapar tabii.
Öyle <laughs> yüz otuz tane mi kaç tane benzin istasyonu vardı?
Bak yani babası kendisinden zengin olan bu seviyedeki birkaç futbolcudan birisi. Babası kendisinden zengin. yüz otuz tane benzin istasyonu var ailesinin. Gerçek petrol zengini bir ailenin çocuğu. Ailesi futbol oynamasına karşı çıkıyor. Ee, okumasını istiyor ailesi. Çocuk da hem bu seviyede bir futbolcu oluyor hem de iki üniversite bitiriyor. Weghorst çok değişik bir adam.
Evet.
Yani yakın takibe geçelim. Ee, Beşiktaş taraftarının kendine has e, Beşiktaş kültürüyle beraber Weghorst Beşiktaş ilişkisi çok acayip bir destan yazabilir.
Olabilir.
Yani ben mesela ne hatırlıyorum? Şimdi Beşiktaş'ın bütün oyuncularını onore eder Beşiktaşlılar. Hatta kötü geçen sezonlarda da bunu yapmışlığı vardır. İşte mesela Beşiktaş Sergen ilişkisi. Futbolculuktan bahsediyorum. Beşiktaş Numa ilişkisi. Bakmayın siz yani hani sonlara doğru tatsızlaşsa da bir Quaresma ilişkisi. Farklı ilişkiler kurar Beşiktaş taraftarı. Bu oyuncu da ya iyi ki buraya gelmişim ya falan diyecek bir noktaya gelebilir. Çünkü bu çocuğun parayla pulla falan ilgisi aileden yok. Yani şimdi Weghorst dedi ya taraftarı istedim geldim diye.
Ben bir an güldüm çünkü bir futbolcudan bunu duyunca ya bırak abicim bu işleri falan diyorsun. Adamın hakikaten parayla pulla işi yok yani. Babası kendisinden zengin. Böyle bir futbolcu da pek yoktur.
Ya çok güzel konu biliyor musun?
N B A'de Kevin McHale vardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam bir basketbolcu. Onun da babası kendisinden zengindi. Petrol zenginiydi o da.
Çok güzel konu. Şimdi genelde futbolcuların hikayeleri şudur ya, işte gariban, fakir ya da teneke mahallelerden Brezilya'da, bizde daha böyle kenardan, kenar mahalleler çıkan.
Getto'dan. Aha.
Şenol Hoca demişti eskiden fakirlerin oynayıp zenginlerin seyrettiği, şimdi zenginlerin oynayıp fakirlerin seyrettiği bir fut-, şey spor haline döndü demişti. Şimdi ben kendime sordum Serkan abi anlatırken. Babamın yüz otuz tane e, benzin istasyonu olsa futbolcu olur muydum diye.
Daha enteresan bir soru sorayım sana. Babanın yüz otuz tane benzin istasyonu olsa burada Kerem ve benle futbol konuşur muydun?
Ya keyfine konuşurdum ya.
Gece saat yirmi üç elli birde.
Keyfime konuşurdum.
Bundan daha zengin abilerimiz, çok güzel futbol aşıkları var.
Keyif, tabii.
Doğru.
Söylemeyelim isimlerini.
Dilime geldi. Ben de tam tam şuraya geldi de dedim söylemeyeyim.
Onlar o kadar güzel adamlar ve futbolu o kadar çok seviyorlar ki.
Evet.
Hani iş adamlarından futbolu yöneten insanlar çıkıyor ya. Hani bazen de teknik adamlar diyor ya. Bize kimse bir şey sormadı kardeşim bu kuralı çıkarırken falan. Bak o abilerimiz var. İsimlerini saymayayım. Mahcup olacakları için, onları mahcup etmek istemediğim için söylemiyorum. O abilerimize de bir sorsalar ya bu futbolu nasıl yönetelim diye. Çünkü onların ne başkalarının değişik muhasebeleriyle işi var.
Evet, evet. Çok güzel. Çok güzel yerden.
Anlatabildim mi? Bak futbolu futboldan gelen yönetsin falan diyoruz ya. Çok güzel şirketler yönetip çok büyük paralar kazanıp bizim bulunduğumuz bu sektörde bila bedel büyük bir aşkla var olan kişiler var. Onlardan da faydalanmayı düşünsek ya, sadece yorumcu olarak değil.
Hı hı.
Çünkü o insanların çok farklı bir perspektifi var. Ben onlarla hayatı ve futbolu paylaşmaktan büyük mutluluk duyuyorum gerçekten. Hani ve onların çok önemsenmediği kanaatindeyim. Bizler için bu bir profesyonellik.
Doğru.
Hani çok da ajite etmek istemiyorum. Yani bugün dört milyon euro kazanan futbolcu gördüm ben. Türktü bu. Ekmek parası diyordu. Yani dört milyon euro ne ekmeği abi? Hani ekmek nasıl kazanılıyor? Onu halk anlatır, ağlarsın. Hani dört milyon euro diyor yılda ya. Bunu kazanan Türk futbolcu vardı. Onun da ismini söylemeyeceğim. O da mahcup olur. Ama başka türlü mahcup olur.
Zaten gö- tabii.